Merhaba, Aidea çözümüyle dokümandan nasıl eğitim üretildiğini göstermek istiyoruz. Öncelikle sisteme giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra karşımızda ana sayfamız var. Burada eğitim sayısı, üretilmiş ses sayısı ve dakika kullanımını görebiliyoruz. Buradan kurslara gittiğimiz zaman daha önce ürettiğimiz eğitimleri tek bir ekrandan görebilir, istersek düzenleyebiliriz geriye dönük olarak da. AI ile kurs oluştur seçeneğini tıkladıktan sonra öncelikle dil seçimi yapıyoruz. Eğitimimizin hangi dilde olması gerektiğini. Buraya bir belge yüklüyoruz. Sessiz istifa çağında şeklinde bizim seçtiğimiz bir doküman. Bu dokümandan bir eğitim üretmesini isteyeceğiz. Ve eğitimin süresini 3 dakika, 6 dakika, 12 dakika gibi burada belirliyoruz. Bu sefer biz 6 dakikalık bir eğitim yapmak istedik bu dokümandan. Buraya promptumuzu yazıyoruz. Ne kadar detaylı prompt yazarsak o kadar iyi sonuç alacağımızı bildiğimiz için gerekirse zenginleştir tuşuna basarak hem dokümanı tarayıp hem de promptunuzu zenginleştirme önerilerini alabiliyorsunuz. Buradan görsel stilleri seçiyoruz. Bizim eklediğimiz görsel stiller var. Yine firmanın istediği görsel stilleri de buraya ekleyebiliyoruz. Biz şimdi test amaçlı olarak burada fotorealistik görsel tipini seçelim. Anlatım ayarlarında Azure, Google ya da Eleven Labs'ın seslerini kullanabiliyoruz. Biz şu anda Sevim'i seçelim ve Sevim Hanım'ın seslendirmesiyle ilerleyelim. Quiz ayarlarını yapıyoruz. Eğitimin sonunda kaç soru sorulsun, kaç seçenek olsun şeklinde. Burada size özel, kurumunuza özel, kurum kimliğinize ve renklerinize özel template'lerinizi bulabiliyorsunuz. Burada işte bizim modern, gri modern veya neon mor template'lerinden birisini seçerek ilerliyoruz. Gri moderni seçelim ve ilerle tuşuna bastıktan sonra şu ana kadarki seçeneklerimiz bir özet olarak karşımızda. 6 dakikalık bir eğitim, içerik özetimiz budur. Fotoğraf, resim tarzı seçimimiz, ses seçimimiz, bunların hepsi var. Eğitimimize bir başlık, bir ad veriyoruz ve yapay zeka ile oluştur diyoruz. 4 ila 5 dakika içerisinde eğitimimiz belge özeti, prompt zenginleştirme, anlatım metinleri, sahne oluşturma süreçlerini tamamlıyor ve karşımızda eğitimimizi düzenlemek için, son haline getirmek için ekranda görüyoruz. Burada düzenle tuşuna basıp ilgili değişiklikleri yapabiliyoruz. Genel olarak eğitimle ilgili bilgi buluyoruz. Dil değişimi, kopyala veya dışarı aktar tuşlarını da burada görebiliyorsunuz.
Düzenle tuşuna bastığımız zaman artık Aidea'nın stüdyo olarak adlandırdığımız eğitim içeriklerini düzenleme ekranına geldik. Burada ekranda gördüğümüz her şeyi değiştirebilir durumdayız. Beğenmediğimiz, hoşumuza gitmeyen yerleri değiştirebiliriz. Solda sahnelerimizi görüyoruz. Her bir sahnenin başlığını görüyoruz. Ve preview dediğimiz zaman bizim için üretilen eğitim karşımızda.
Organizasyonlarda yeni bir gerçeklik var. İstifa etmeyen ancak gerçekten çalışmayan iş arkadaşları. Bu eğitim, sessiz istifayı kırmak için mikro öğrenme ve yapay zeka destekli kişiselleştirilmiş gelişim sistemini kurmanızı amaçlar.
İzlediğiniz video yapay zeka tarafından bu eğitim için özel hazırlandı. Biz bir video hazırladık bu eğitim için ancak siz istediğiniz kadar hazırlayabilirsiniz.
Organizasyonlarda yeni bir gerçeklik var. İstifa etmeyen ancak gerçekten çalışmayan iş arkadaşları. Sessiz istifa, görevleri minimumda yapma, ekstra katkıdan kaçınma, öğrenmeye mesafeli durma ve duygusal bağın zayıflaması demek.
Şu anda sizin de gördüğünüz gibi yapay zeka tarafından otomatik bir şekilde üretilen ekranlarda her şeyi değiştirebiliyorum. İstersen buradaki metni büyütebiliyorum, yerini değiştirebiliyorum. Ya da bir veri eklemek istersem metin, tablo ya da grafik ekleme işlemi yapabiliyorum. Medya olarak video ekleyebiliyorum. Kendi resimlerimi ya da resim üreterek ekleyebiliyorum. Nesnelerde PDF okuyucu, Google haritalar, tıklama seçeneğimiz var. Etkileşimli sahnelerde ise sürükle bırak, doğru yanlış, sırala, eşleştirme gibi seçeneklerle çalışanlardan geri bildirim alabiliyoruz. Şimdi isterseniz bir anlatım sesine bakalım. Buraya geldiğimiz zaman yapay zekanın bizim için bu sahnede ürettiği anlatım metni bu. Organizasyonlarda yeni bir gerçeklik varlığı devam ediyor. Bu eğitim sessiz istifayı kırmak için yerine ben engellemek ve tekrar etme olasılığını minimum seviyeye indirmek için yazıyorum. Anlatım metnini daha önce hatırlarsanız Sevim Hanım'ı seçmiştik. O kendisi otomatik geliyor. Oluştur dediğimde birkaç saniye içerisinde artık anlatım metnindeki kırmak ibaresini kaldırdım ve yerine yeni bir metin yazdım. Çünkü eğitime daha uygun olacağını düşünüyorum.
Organizasyonlarda yeni bir gerçeklik var. İstifa etmeyen ancak gerçekten çalışmayan iş arkadaşları. Bu eğitim, sessiz istifayı engellemek ve tekrar etme olasılığını minimum seviyeye indirmek için mikro öğrenme ve yapay zeka destekli kişiselleştirilmiş gelişim sistemini kurmanızı amaçlar.
Değişiklik yapıp tekrar ürettiğim metni dinledim, beğendim ve ekle dedim. Artık sahnemizde yeni ürettiğimiz sesi duyacağız.
Organizasyonlarda yeni bir gerçeklik var. İstifa etmeyen ancak gerçekten çalışmayan iş arkadaşları. Bu eğitim, sessiz istifayı engellemek ve tekrar etme olasılığını minimum seviyeye indirmek için mikro öğrenme ve yapay zeka destekli kişiselleştirilmiş gelişim sistemini kurmanızı amaçlar.
Değiştirdiğim metni sahneye ekledikten sonra isterseniz bir tane de avatar koyalım buraya. Sahneyi biraz daha hareketlendirmek için. Burada bir video ekle diyorum ve AI avatar seçeneğine gidiyorum. Burada avatar kütüphanesinden uygun gördüğüm bir avatarı seçtim ve aşağıya metin senaryosu olarak buradaki anlatım metnini yapıştırdım. Aşağıdan istediğim ses grubundan bir kadın sesi seçiyorum ve adayı seçtikten sonra oluştur diyorum. Avatar oluşturma işlemi birkaç dakika sürüyor. Bu birkaç dakikadan sonra test etme şansım var.
Organizasyonlarda yeni bir gerçeklik var. İstifa etmeyen, ancak gerçekten çalışmayan iş arkadaşları. Bu eğitim, sessiz sonuçlarına etkilerini tanı. Organizasyonlarda yeni bir gerçeklik var. İstifa etmeyen, ancak gerçek
Şimdi oluşturduğum avatarımı sahnede şöyle sağ alt köşeye yerleştiriyorum ve gerekli ayarlamaları yapıyorum. Otomatik olarak sahneyle oynasın diye.
Organizasyonlarda yeni bir gerçeklik var. İstifa etmeyen, ancak gerçekten çalışmayan iş arkadaşları. Bu eğitim, sessiz istifayı engellemek ve tekrar etme olasılığını minimum seviyeye indirmek için mikro öğrenme ve yapay zeka destekli kişiselleştirilmiş gelişim sistemini kurmanızı amaçlar.
Şimdi ilk sahneye bir avatar ekledik. İkinci sahnemiz zaten yapay zeka videosuydu. İsterseniz bir sahne daha seçelim ve buraya avatar kütüphanesinden değil ama kendi çektiğim bir videomla kendimi klonlayarak ya da beğendiğim bir videoyu buraya ekleyerek onu konuşturalım. Şimdi burada bir video ekliyorum. Burada tamamen sessiz, sadece 10-15 saniyeliğine belli mimikleri olan bir videomuz var.
Gördüğünüz gibi herhangi bir ses yok. Sadece belli konuşma mimikleri var. Buraya dudak senkronizasyonu ekle diyorum ve sahnenin anlatım metnini seçerek bu sahneyi bu videodaki kişi anlatsın diyorum. Ve şimdi dudak senkronizasyonuyla artık sahnemizi bu kişi anlatır hale geliyor.
Geçmişte bağlılık ücret artışları, yan haklar, ofis imkanları ve sosyal aktivitelerle sağlanırdı. Bugün bunlar hijyen faktörü, varlığı beklenir ama tek başına bağlılık yaratmaz.
Şimdi yarattığım bu yeni avatara yine sağ alt köşede bir yerleştirme yapıyorum. Ekrana yerleştirdim. Yine ilgili ayarları yapıyorum. Sahne otomatik olarak başladığında bu video oynasın diye. Böylece anlatımı yeni avatarımız başlatıyor.
Geçmişte bağlılık ücret artışları, yan haklar, ofis imkanları ve sosyal aktivitelerle sağlanırdı. Bugün bunlar hijyen faktörü, varlığı beklenir ama tek başına bağlılık yaratmaz. Yeni nesil çalışan için belirleyiciler, gelişim hissi, erişilebilir öğrenme fırsatları, role ve kariyere yatırım yapıldığı duygusu ve yapılan işin daha büyük bir amaca hizmet etmesi. Kritik nokta şu: çalışanlar gelişmek istiyor, klasik kurumsal eğitim modelleri bu beklentiye cevap veremiyor.
Şimdi isterseniz yapay zekanın bu eğitimin sonuna bizim için hazırlamış olduğu sorulara bakalım birlikte.
Metne göre AI destekli sistemlerin işlevlerinden biri aşağıdakilerden hangisidir? Metne göre mikro öğrenmenin sağladığı kritik avantajlar hangileridir? Birden fazla seçim yapınız. Metne göre mikro öğrenmenin özellikleri ve formatları hangileridir?
Burada da yanlış cevap verelim. Bakın yanlış cevap verdiğimde de detaylı bir anlatımla bunun neden yanlış olduğunu, doğrusunun ne olduğunu bana aktarıyor. Tekrar dene diyorum ve bu sefer doğru cevabı vererek eğitimi tamamlıyorum. Şimdi de birlikte isterseniz bir tane etkileşimli interaktif sahne ekleyelim. Bir sahneyi kopyaladım. Buraya interaktif sahne ismini veriyorum. Sahnenin içeriğini siliyorum. Artık temiz bir ekranım olsun istiyorum.
Bu temiz ekrana sahip olduktan sonra etkileşime geliyorum ve bir mesela sıralama sorusu ekliyorum. Öncelikle yukarıya bir bilgilendirme yazacağım. Diyelim ki aşağıdaki basamakları doğru sıraya diziniz dedim. İlk şıkkım eğitim ihtiyacı performans değerlendirmelerinden tespit edilir. İkincisi kurumun onayladığı dokümanlar Aidea aracılığıyla eğitime çevrilir. 3. Eğitimler düzenlenir, en son haline getirilir. Şimdi bir basamak daha ekliyorum. Eğitimin son hali SCORM formatında indirilir. Bir basamak daha ekliyorum. Eğitim portalinden ilgili kişilere atanır. Şimdi bu artık bir sıralama sorusu interaktif çalışanlarımızın karşısına çıkacak. Anlatım metnini düzeltiyorum. Aşağıdaki basamakları doğru sıraya diziniz dedim. Oluştur dedim. Birkaç saniye içerisinde ses oluştu.
Aşağıdaki basamakları doğru sıraya diziniz.
Ekle diyorum.
Aşağıdaki basamakları doğru sıraya diziniz.
Sürükle bırak aracılığıyla ilk basamağım bu, ikinci basamağım bu olması gerek. Üçüncü basamak 4, 5 doğru diyorum ve cevabımı kontrol ediyorum.
Geçmişte bağlılık ücret artışları, yan haklar, ofis imkanları.
Doğru cevabı verdikten sonra bir sonraki sahneye geçiyor ve bir sonraki sahneden devam ediyor gördüğünüz gibi. Şimdi eğitimi tamamladığımı düşünüyorum. Artık hani bu içerik benim için yeterli, son halidir dedim ve yayımlaya geldim. SCORM formatında HTML olarak ya da PDF veya URL olarak eğitimimi yayınlamak istiyorum. URL'i seçtiğim zaman eğitimi yayınladı diyorum ve bir link çıkıyor. Bu linki kopyalayıp paylaştığım kişiler artık benim hazırladığım bu eğitimi alabilir durumdalar. Dinlediğiniz için ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Umarız beğenmişsinizdir. Herhangi bir sorunuz olursa her zaman cevaplamaya hazırız.